Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin Pelin'i Buçe Buse Kahraman yirmi yedi yaşına girdi. Genç ve güzel oyuncu yeni yaşını arkadaşları ile birlikte kutladı. bir Nisan bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir'de doğan Buçe Buse Kahraman oyunculuk eğitimini dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin oyunculuk bölümünde aldı. Yalı Çapkını dizisinde zor bir karakteri canlandıran Buçe Buse Kahraman kısa sürede Türkiye'de büyük ün kazandı. Bize kendisine bol başarılar dileriz ve doğum gününü kutlarız. Nice mutlu yaşlara. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.